Evet.
Hadi.
Şunları koyayım şuraya.
Bebek oynasını.
Yok almaz kızım. Şu da şöyle kalsın. Heh.
Denemeye başladım.
Bu karpuz.
Bu bayat.
Evet. Bu muz.
Bu muz.
Bunlar limon.
Alilon bunlar aç.
Mısır.
Buradan kona.
Tamam. Biz, biz şimdi yemek yapıyoruz.
Ne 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 bolor.
Tabakları şöyle kenara alalım.
Tanam. Balat.
Baharatlarını katalım. Evet. Tuzunu, karabiberini, kekiğini, limon, biberini,
Bibini.
nanesini.
Nane, nane nerede?
Nane burada.
Yani burada.
Ben de tuzunu katayım.
Ana sen bunu kaç. Hadi tuz oturayım.
Tamam.
Ana.
Tamam. İkisini birden kat.
Tamam anne.
Şimdi karıştıralım yemeklerimizi.
Anne. Hadi karıştıralım. Çok sıcak anne.
Evet.
Hı.
Bunu fırında pişirmemiz gerek.
Evet sıcak. Lanısı nuna. Tamam anne. Anne.
O zaman bu tabağımıza koyalım fırında pişirmek için.
İki. Fatih.
Evet.
Dedi kılın tabakları.
Tamam. Tabaklarımızı yıkayalım.
Tamam. Hadi. Dilika. Nene. Sen bunu yıka.
Tamam.
Ne? Bunu sen yıka.
Tamam.
Fatih.
Tabaklarımızı yıkıyoruz ve tertemiz oldu.
Anne.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ne?
Yemekleri burada kesip
Ben de pişireyim.
pişiriyoruz. Evet, tahtamız burada. Kesme tahtamız.
Dedik kaçmanız. Ana.
İtme kızım kardeşim. İtme yavrum. Tamam, tamam Mislinacığım. Lina abla seni çok seviyor. Evet, portakalları birleştirdik.
Hani oynadı?
Portakalın diğeri bu. Hmm, bunun yapışkanı bozulmuş biraz.
Öyle de öyle oyna.
Evet. Dur ben şu ışığı kapatıp geliyorum.
Bak.
Evet. Kolye.
Bak birlikte öyle.
Evet. Şimdi sen kestin mi patlıcanını?
Hop.
Patlıcanın havucunu kestin mi?
Zaten eksiyorum.
Tamam. Ta masa ta- kesme tahtasında kes. Sonra onu pişirelim. Hadi kes bunları.
Buranın kanını.
Hadi koy fırına.
Ana. De. Ana oynadı.
Dur ben şimdi halledeceğim. Bir saniye.
Bak.
Evet. Hadi. Şimdi ne yapıyoruz? Patlıcanımızla havucumuzu fırına bir tek kendilerini koyup pişirelim.
Bak. Bak.
Açalım ayarını.
Aa.
Evet.
Aa.
Şu an pişmeye başladılar. Biz de salatamızı yapalım.
Mm, mm. Mm.
Ay Lina ağlatma kardeşini.
Sana da yapacağım.
Ağlatma kardeşini. Hadi sen ver.
Gayret.
Sen ver kardeşine. Ama kızımı ağlatma. Ver. Kendin ver o zaman.
Gel.
<laughs> Ama o senin kardeşi.
Ay bu da oynasın. Bunlar benim.
Tamam senin. Aa, bak verdi kardeş ablan sana. Evet teşekkür ederiz Lina'cığım. Oo.
Hayır sen ne tuttuydun? Ay bu ne?
Tamam şimdi.
Bu şey değil mi?
Hmm, evet ama öyle olmaz kızım, at onu. Tamam şimdi havucumuzla patlıcanımız pişti.
Hı?
Ay çok sıcak, elim yandı. Bunun soğuması gerek burada. Niye atıyorsun?
Yok.
Evet, soğusunlar. Ben de ben sana su doldurayım. Biraz su iç, kendine gel. Su iç canım. Evet, su içmelisin. Bir de sana kek yapayım.
Hadi kek var.
Kekin şekerini, ununu, kabartma tozunu, suyunu kattım, karıştırayım. Dur. Karıştırayım. Sen de karıştır. <laughs> Öyle içilmez o. Fırına koyup pişirmemiz gerek. Evet, fırına koyup pişirelim. Evet. Merhaba.
Bak.
Ay ne güzel sebzelerin. Bayıldım. Yemek mi yiyorsunuz?
Bak.
Evet, o da bardak. Hmm.
Bak.
Evet, bayıldım. Musluk o da. Evet.
Eti.
Kesinlikle sebzeler çok lezzetli.
Bak.
Ay bebek kardeşin de çok güzel. Hayatımızda sebze ve meyveleri eksik etmememiz gerek. Onlar vitamin kaynakları.
Bebek yedi.